Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Cat Hoverboard alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atıp bir de abone olursanız arkadaşlar çok ama çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, zaten en kolayı şu Golden Eggs Mastery ile Eggs Mastery. Eğer auto hatch'iniz yoksa buradan hemen bir tane auto clicker uygulaması açıyorsunuz. Buradan hemen E'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu buy bir var ya. Bu buy biri şu E'nin üstüne getiriyorsunuz. Zaten buraya tıkladığınızda otomatik olarak buy bir çıkacak ve buraya otomatik olarak A F K bırakabilirsiniz. Yani bu sonsuza kadar böyle açmaya devam eder. Buradan en önemlisi olan Converting Mastery'e geçelim arkadaşlar. Converting Mastery için geliyorsunuz, ilk önce Tek Shop'a teleport oluyorsunuz arkadaşlar. Tek Shop'a teleport olduğunuzda burada bir tane yumurta var. Burada yüzde doksan sekiz şansla sadece bu geliyor arkadaşlar. Yani burada ayrı tipten falan bir sürü pet var. Onlara hiç gerek yok. Sadece aynısından yapmak en mantıklısı. Çünkü birazdan göreceksiniz neden yaptığımı. Buradan yani dediğim gibi eğer hiçbir şeyiniz yoksa direkt autoclicker'la buraya geliyorsunuz. Buradan bayağı bir envanterinizi dolduruyorsunuz. Bende şu an yetmiş yedi pet var. Ben bu envanterin hepsini doldurup geliyorum. Hem de arkadaşlar unutmadan burada isterseniz Rare, Epic, Legendary ve Mythical da silebilirsiniz. Çünkü Rare ve Epic'i direkt silin zaten. Ama isterseniz Mythical'ı silmeyebilirsiniz. O size kalmış. Ama benim tavsiyem Mythical'da otomatik olarak delete yapabilirsiniz. Ama exclusive yapmayın. <laughs> Pek önermem. Sadece basic alacağız arkadaşlar. Ve bu bizim çok fazla işimize yarayacak. Hemen tüm envanteri doldurup geliyorum. Bir de arkadaşlar eğer hem yumurta açarken hem Present Mastery, hem Chest Mastery, hem Crate Mastery, hem de Vault and Safes Mastery'nin olmasını istiyorsanız, ayrıca içinde Diamond Piles da olabilir. Bunun için yani Auto Hatch zorunlu. Auto Hatch Game Pass'iniz olması lazım. Olmayanlar da zaten videonun ilerleyen kısmında onun taktiğini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, geliyorsunuz. İlk önce hangi adaya gideceksiniz? Yani benim önerdiğim ada Heaven Island. Yani burada çok fazla kasalar var, elmas falan, coinler. Bütün hepsi var arkadaşlar. Burada hepsini kırabilirsiniz. O yüzden hemen açıp buradan gelip Heaven Island'a ışınlanıyorsunuz. Bu arkada açmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada açmaya devam ediyor. Arkadaşlar şimdi buradan en ortasına kadar geliyorsunuz. En ortasına kadar geldiniz mi? Mouse'unuzun ortadaki döndürme tuşu, yani bilmiyorum bir tane yuvarlak tuşuyla mouse'unuzdan bu açıyı böyle birazcık geriye alıyorsunuz.
Şu mouse'u tam olarak şu coinler var ya, şu paralar, bunların tam en altına birazcık getiriyorsunuz hepsine değmesi için. Klavyenizde şöyle ok tuşları var. Sağ sol, sağ sol. Yani bu ok tuşları var. Bu ok tuşlarından isterseniz sağa basın, isterseniz sola basın, hiç fark etmez. Ben soldaki ok tuşuna basıyorum. Ona basılı tutup numlock'un bir sağında hemen slash var. Gördüğünüz gibi şu an chat'e yazdım bu slash. Sol yön tuşuna basılı tutup slash tuşuna basıp bırakın arkadaşlar. Sonra bu tarafa autoclick'e basın arkadaşlar. Tam autoclick'e basın. Yani gördüğünüz gibi buradan bütün hepsini kıracaktır. Yani bunu ona göre açıyı da ayarlayın. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar arada bir zıplarsanız çok iyi olur. Çünkü atabilir oyundan eğer böyle yirmi dakika falan A F K bırakacaksanız. Arada bir gelip burada zıplayabilirsiniz. Bir de şu taraflardaki şeyler biteceği için arkadaşlar, bu gezdirdiğiniz alandaki chestler falan biteceği için böyle arada bir de mouse'unuzu kaydırın arkadaşlar. Bu oradaki şeyler bittikten sonra gelin şuradan birazcık kaydırın. Oradakileri kıra dursun. Eğer etrafın hem dönmesini hem de şu pet açmasının gitmesini istiyorsanız Alt ve Tab tuşuna basın arkadaşlar. Bu dönme şey duruyor ve her şey duruyor. Yani Alt artı Tab tuşuna bastığınızda bir tane geçiş yapıyor. Ondan sonra geri zaten Roblox'a gelebilirsiniz. Ondan sonra etraf duruyor arkadaşlar. Ondan sonra eğer e, şu yumurta açılımını da durdurmak isterseniz teleport yerinden peti nerede açtıysanız oraya teleport olabilirsiniz. Peti nerede açtıysanız oraya teleport olduğunuz anda zaten otomatikmen gidiyor. Evet arkadaşlar, bende dört yüz yirmi beş tane pet oldu. Yani şimdi şimdilik bunlarla göstereyim arkadaşlar. Buradan hemen Mine'a gidiyorsunuz. Çünkü bizim petlerimiz golden olduğu için Mine'da hepsini Rainbow'a çeviriyoruz. Şöyle geldik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada TinyTask programını kullanacağız. TinyTask'i indirme linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan TinyTask'i indirebilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce buradan kısa yol, eğer buraya tıkladığınızda TinyTask gideceği için şöyle bir ayar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan Prefs'e geliyorsunuz. Bakın buradan bakıyorsunuz. Recording Hotkey diyor. Yani kayıt alma tuşu. Kayıt alma tuşunu buradan isterseniz Ctrl Shift Alt artı R. Bu, bu bayağı zor yani. Bu arada sadece açık olduğunda çalışıyor bu komutlar. Ben bunu F sekiz yaptım daha kolay olduğu için. F sekize bastığımda direkt kayıta geçiyor. Hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu an F sekize bastım. Şu an bu benim ne yaptığımı kaydediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buna F sekiz ya da F on iki istediğiniz birini ayarlayabilirsiniz.
Ben F sekizi öneriyorum. Zaten uygulama kapalı olduğunda kullansanız da bir şey olmayacak. Playback hotkey yani başlatma tuşu. Ben bunu Ctrl Shift Alt P yapmıştım. Yani bunu isterseniz F on iki yapabilirsiniz. Çünkü F sekiz yaparsanız ikisi karışır arkadaşlar. F on iki yapmanızı öneririm. Ben bunu böyle yapmıştım. Böyle de oluyor yani, hepsini aynı anda basıyorsun sadece. Evet, ilk önce gelelim arkadaşlar. Recording hotkey. Şimdi bu F sekiz. Şimdi burayı kapatıyorum arkadaşlar. F sekize basıyorum. Buradan Cyber Bunny'leri seçiyorum hepsini. OK tıklayıp yes diyorum. Evet, OK diyorum ve tekrardan F sekize geri basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradan Continuous Playback yapmayı unutmayın. Çünkü bu sonsuza kadar devam ediyor. Buradan Playback hotkey'inizi ne ayarladıysanız hemen ekranınıza geri tıklayın. Mesela Ctrl Shift Alt P yapmıştım ben. Bu otomatik olarak sonsuza kadar bunu yapmaya devam edecektir arkadaşlar. Böyle sonsuza kadar yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi aynısını tekrar ediyor. Arkadaşlar, ben bunu nasıl kaydedeceğim diyorsanız burada Save diye bir tuş var. Buradan istediğiniz dosyaya kaydedebilirsiniz. Zaten bir daha TinyTask'i açtığınızda hemen Open diyeceksiniz ve o dosyayı seçtiğinizde otomatikmen kaydolan dosya açılacaktır ve sadece Ctrl Shift Alt P ya da F on ikiye basmanız gerekecektir. Bu sonsuza kadar böyle yapabilir arkadaşlar. Yani bayağı kolay olur. İsterseniz daha hızlı yapabilirsiniz. Mesela ben burada birazcık yavaş tıkladım. Yani eğer isterseniz buradan hızlandırabilirsiniz ama ben onu önermem. Direkt kendiniz hızlı yapabilirsiniz. Öyle yapın. Bakın gördüğünüz gibi Play Speed X iki. Bakın X iki yaptığımda şunları silelim. X iki yaptığımda böyle biraz daha hızlı oluyor. Ama her şeyi sonradan tıkladığı için yani bunu önermem arkadaşlar. Çünkü biraz hızlandırdığınızda bozulabiliyor yaptığınız. Siz orijinal olarak biraz hızlı yaparsanız daha iyi olur. Mesela ben şöyle hemen F sekize bastım arkadaşlar. Mesela bunu hızlı yaptım. Ondan sonra OK'ye bastım ve F sekize geri bastım. Şu an bunu kaydettim. Bunu kendinizin daha hızlı yapmasını öneririm. Çünkü böyle gördüğünüz gibi, yani az önce gördüğünüz gibi bozuluyor. Bunu orijinale alın arkadaşlar. Ondan sonra gelin buradan F sekize basın. Sonra da Ctrl Shift Alt P ya da F on iki, yani hangi tuşu ayarladıysanız. Böyle yapınca daha hızlı Golden yapabilirsiniz. Ve istediğiniz gibi çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Gidip oyun oynayabilirsiniz. Ama tabii bu bilgisayardan değil ya.
Gidip dışarıya çıkıp oyun oynayabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Ama petler bitene kadar. <laughs> Yani böyle rahat rahat. Aa, yaslan, çayını iç, kahveni iç. Otur bir şeyler yap. Evet arkadaşlar, Golden Axe Mastery'yi söyledim. Axe Mastery'yi söyledim. Zaten Loot Box Mastery'de sandıkları kırarak alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela örnek vereyim. Burada Hacker Portal'da bir sürü sandık var arkadaşlar. Ama eğer en güçlü petlerinizle buraya atarsanız hiçbir şey gelmez. Bunun için arkadaşlar biraz güçsüz petler lazım. Mesela şu beş trilyonluklar gibi. Hatta bunlar bile biraz güçlü yani. Bunun yanına şu on altı trilyonluklardan birazcık bunlardan da koyabilirsiniz. Yani birazcık güçsüz olmaları gerekiyor. Yani şu an çok çıkmadı ama eğer petleriniz çok güçlüyse buradan Axolotl Cave'e gelip buradaki sandığı kırabilirsiniz. Yani daha hızlı bir sürü loot bag çıkıyor. Ben mesela en güçlü petlerimle bu sandığı kırarak bunu maxladım. Zaten bunları anlattım arkadaşlar. Geliyorsunuz, yön tuşuna basıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz daha doğrusu. Sonra slash'a bastığınız anda auto clicker'da açıyorsunuz. Bu böyle dönüyor zaten. Ama single yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada single ayarı var. Bunu single yapmanız gerekiyor. Çünkü single direkt hepsine tek tek atıyor. Yani eğer bunlar all olursa direkt hiçbirini almadan direkt geçer gider. Evet, geriye kalan arkadaşlar Free Gifts Mastery. Bunu sadece oyunda kalıp A F K bıraksanız yeter. Heh. En önemlilerinden birisi Enchanting Mastery. Arkadaşlar bu bayağı bir işinize yarıyor. Enchanting Mastery'de arkadaşlar Unique çıkma şansı daha da artıyor level otuz beşte. Level yetmiş beşte daha daha artıyor ve level doksan dokuzda da on bin elmastan yüzde yirmi beş daha eksiliyor. Enchantment Mastery yapmak için geliyorsunuz Enchanted Forest'a. Buradan hemen giriyorsunuz şu yıldızın içine. Arkadaşlar burada önerim autoclicker'ınızı çok fazla hızlı yapmayın. Çünkü burada bir tane pet seçeceksiniz. Böyle önemsiz. Buraya eğer autoclicker'ınızı çok fazla hızlı yaparsanız gördüğünüz gibi yavaş yavaş böyle F P S'iniz düşmeye başlayacaktır. Soldan göstereyim arkadaşlar. Yani yavaş yavaş böyle F P S'iniz düşüyor. Neden? Çünkü hiçbir basılan büyülere bakmıyorsunuz. Yani burada yavaş bir autoclicker yapmanızı tercih ederim. Yani böyle kasmadan nasıl kurtulacağım derseniz oyundan çık gir yapabilirsiniz. Mesela benim şu an oyundan çık gir yapmam gerekiyor. Yani burada yavaş yapın arkadaşlar. Mümkün olduğunca yavaş yapmaya çalışın autoclicker'ınızı. Her bir saniyede bir.
Gördüğünüz gibi çok fazla F P S azalmıyor. Evet arkadaşlar, sırada Fusing Mastery'e geçmeden önce Dark Matter Mastery, yani en ama en zor olan, tabi Free Gifts'ten daha zor değil ama yine de çok zor olan Dark Matter Mastery'yi daha hızlı nasıl yapabilirsiniz? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce geliyorsunuz Dark Tech'e. Az önce Tiny Task ile Rainbow'a dönüştürdüğümüz petleri geliyorsunuz arkadaşlar. Ya da herhangi bir pet olabilir. Onları direkt altışar altışar koyuyorsunuz. Bu otuz dakika sürüyor. Yani gördüğünüz gibi hem koyduğunuzda hem aldığınızda bayağı bir artıyor. Mesela ben buradan bir level daha alırım. Şöyle toplam altı tane koyabiliyoruz zaten. Bir de arkadaşlar buradan çıkınca iki saat bekliyorsunuz ya, hemen buradan çık gir yaptığınızda direkt otomatikmen geliyor. Gördüğünüz gibi level on iki yaptık. Yani otuz dakika bekledikten sonra da zaten bu dediğim şeyleri yaparken otuz dakika çok çabuk geçeceği için hemen onları yaparken aradan alır, sonra geri yapmaya devam edersiniz. Arkadaşlar bu arada burada Boost Mastery var. Aa, ben hiç doğru bulmuyorum. Herkes böyle basıyor basıyor basıyor. Böyle basmak çok yanlış bir şey arkadaşlar. Böyle kesinlikle basmayın. Yani belki A F K kalamıyorsanız basın. Çünkü e, gördüğünüz gibi her saniyede bir bir artıyor. Mesela seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan iki, doksan üç. Yani her bir saniyede bir bir artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer şu boostlardan hem Super Lucky hem Ultra Lucky hem de Triple Coin açarsanız bu dört dört artmaya devam edecektir. Gördüğünüz gibi yetmiş üç, seksen bir, seksen dokuz, bu bayağı biz beklediğimiz için dört dört atıyor. Gördüğünüz gibi birden beş oldu. Yani böyle kesinlikle sakın ama sakın böyle bütün boostlarınızı boşa harcamayın. Yani otuz dakikada her bir saniyede bir gelmesi bayağı iyi bir şey. Şimdi gelelim Fusing Mastery'e. Zaten Converting Mastery'de yaptığımız Rainbow'lara geliyoruz. Hemen buradan Beach, buradan Golden'dan Rainbow'a çevirdiğimiz petler tabii ki de yok. Ama siz öyle yapın arkadaşlar. Rainbow'a çevirdiğiniz petleri buradan on ikişer on ikişer petlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. on ikişer on ikişer bunların hepsini yapabilirsiniz. Ama burada da yine aynı şekilde Tiny Task programı kullanabilirsiniz. Buradan Tiny Task programını açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz.
Continuous Playback'i açıyorsunuz. Ondan sonra F sekize basıyorsunuz. Sonra buradan on iki tanesini seçiyorsunuz. Çünkü en fazla on iki tanesi veriyor. Sonra buradan bir daha F sekize bastığınızda bitiyor. Evet, sonra başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu buradan böyle sonsuza kadar seçmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bütün mastery'lerin en kolay yöntemlerini gösterdiğimi düşünüyorum. Hepsini şöyle kısaca bir açıklayalım. Golden Axe Mastery'de autoclicker'ı açıyorsunuz. E'nin üstüne buy biri getiriyorsunuz ve oradan autoclicker'la devam ediyorsunuz. Lootbag Mastery'de eğer petleriniz çok güçlüyse en sondaki alana gelip oradan o kasayı kırıyorsunuz. Eğer güçsüzse güçsüz petlerinizi Tek World Hacker Portal'daki chestlere atabilirsiniz. Present, Chest, Crates, Diamond Piles, Coin Piles ve Vaults and Safes Mastery'lerini zaten ok tuşuyla böyle döndürerek slash tuşuna basarak zaten yapabiliyorsunuz bunları. Boost Mastery dediğim gibi dört tanesini açıyorsunuz. Zaten her saniyede dört tane oluyor. Free Gifts Mastery sadece oyunda A F K kalmanız ve ödülleri almanızla oluyor. Hemen göstereyim. yüz ya. Bir tane aldık. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi iki yüz elli oldu. yüz elli verdi. Enchanting Mastery birazcık yavaş bir autoclicker açıp orada Yes'le Enchant'ı bir araya getirip sonsuza kadar orada tıklatıyorsunuz. Fusing Mastery zaten TinyTask ile on iki tanesini seçiyorsunuz. Dark Matter Mastery, Converting Mastery'deki yaptığımız Rainbow'ları buradan Dark Matter'a çeviriyoruz. Altışar altışar. Ondan sonra diğerlerini bunlar da A F K bırakırken otuz dakika oluyor. O otuz dakikada gelip bunu alıyorsunuz. Ondan sonra geri yapmaya devam ediyorsunuz. Bu videoda bütün hepsini açıkladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piyu!